Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti dizisinin başarılı oyuncusu Sıla Türkoğlu yeniden kameralar karşısında. Kamera karşısına geçen ve muhteşem görüntü paylaşan Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın ilişki hakkında konuştukları dikkat çekti. Muhteşem oyuncular, sevilen çiftimiz Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın özel ve muhteşem paylaşımlarını sizlere sunuyorum. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan hayranlarına özel muhteşem paylaşım.